Elazığ Belediyesi hayata geçirdiği projeyle mahallelerde çocukları geleneksel oyunlarla buluşturuyor. Çocuklar hem sosyalleşiyor hem de kendilerine verilen hediyelerle mutlu oluyor.
Elazığ Belediyesi, Elazığ depremi ve pandemi nedeniyle sosyal etkinliklere uzak kalan çocuklara destek olmak için Bizimle Oynar Mısın adlı proje başlattı. Elazığ Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü bünyesinde oluşturulan ekip, özel olarak dizayn edilen üstü açık otobüste her gün farklı bir mahalleye gidip düzenledikleri etkinliklerle çocukların yüzünü güldürüyor.
Evet. Salla şimdi.
Her şey çocuklarımızın mutluluğu için sloganıyla gidilen mahallelerde geleneksel oyunların yanında mini konserler verilip tiyatro gösterisi de sunuluyor ve kitap boyama etkinliği yapılıyor.
Nereye göreyim? Vallahi dedi çıldırdı. Allah. Bekle bekle çekmeyin ama elinden çekerseniz olmaz.
Proje sorumlusu Nurettin Koktaş başlattıkları projeyle Elazığ'ın tüm mahallelerini gezerek çocukları mutlu ettiklerini belirtti.
Çocuklarımızla e, eski sokak oyunlarından e, seksek oyunlarını oynuyoruz. E, sandalye kapmaca oyunlarını oynuyoruz. Puzzle oynuyoruz. İp atlama oyunlarımızı oynuyoruz. Yüz boyamalarımızı yapıyoruz. Çocuklar oldukça güzel vakit geçiriyor ve aşırı ilgi aldık bu e, durumlar karşı. Her gün henüz üçüncü programdayız fakat çok güzel tepkiler alıyoruz ve bütün mahallede açıkçası bizi bekliyorlar. E, gideceğimiz günler e, sabırsızlıkla bekliyoruz. Bunların yanında ikramlarımız bulunuyor, hediyelerimiz bulunuyor. Yaptığımız yarışmalar oluyor. Yaptığımız yarıştırmalardan sonra e, kazanan arkadaşlarımıza, çocuklarımıza uygun e, hediyeler dağıtıyoruz.
Elazığlı çocuklar da güzel vakit geçirdiklerini söyledi.
Çok mutluyum. Bugün çok güzel oyunlar oynadık. Ablalarımız, abimiz bize, bize oyun oynattılar. Öyle geçti.
Güzel geçti. Puzzle e, dağıttılar, boyama yaptık, dans ettik, eğlendik. Çok güzel bir zamandı. Oyuncaklar dağıttılar, oynadık.
Buraya geldiğim için çok eğlendim. Ablalarım, abilerim beni çok eğlendirdi. Evde canım sıkılıyordu oturdum diye. Çok güzel zaman geçirdim. Çok teşekkür ederim hepinize.